İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Demet Özdemir ve sevgilisi Oğuzhan Koç'un tatil fotolarını sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin en güzel paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Yeni görüntülerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.